Selam millet. Kripto tarihinin en cesur tahminlerinden birini konuşalım. Michael Saylor. Evet, tüm şirketini bir Bitcoin kasasına çeviren adam, Bitcoin'in gelecekteki fiyatı için çılgın bir rakam ortaya attı. 2045 yılına kadar. Biraz düşünün. 13 milyon. Tek bir Bitcoin için. Şimdi, Saylor bu sayıları kafasından atmıyor. Bunu Bitcoin'in çılgın geçmiş performansına dayandırıyor. Son 4,5 yılda ortalama yıllık %57 büyüdü. Bu S&P 500'den 4 kat daha iyi. Ve emlak veya tahvillerden alacağınızın 8 katı. Temel olarak Saylor, Bitcoin'in her şeyi ezdiğini söylüyor. Ama orada durmuyor. Şirketi şimdi sadece Strategy olarak adlandırılıyor. Çoğunlukla daha fazla Bitcoin almak için 1 milyar dolar topluyor. Sürekli tercihli hisse senedi denilen bir şey kullanıyorlar. Bu da borç vadesi, yeniden finansman riski olmadığı anlamına geliyor. Saylor'un sözleriyle bu yıkılmaz bir bilanço. Ve başka yükseliş işaretleri de var. Olumlu düzenlemeler, daha iyi muhasebe standartları, bankaların Bitcoin'e ısınması, Saylor yıldızların hizalandığına inanıyor. Ancak herkes onunla aynı fikirde değil. Bazı insanlar şirketinin devasa Bitcoin stoğu için rezerv kanıtı istiyor. Ancak Saylor, bunun sadece bir güvenlik riski olduğunu söylüyor. Peki, 2045'e kadar 13 milyon dolarlık Bitcoin bir hayal mi? Yoksa Saylor bir şeylerin peşinde mi? Yorumlarda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Ve unutmayın, kriptoya dalmadan önce her zaman kendi araştırmanızı yapın.